Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında hepimizin çok da müzdarip olduğu bir konudan bahsedeceğim. Kızımın, on bir yaşında olan kızımın ellerinde, yüzünde soyulmalar, pul pul deri dökülmeleri oluyordu. Biz birçok krem kullandık, nemlendirici kullandık. Fakat eczacımıza sorduğumuzda bize bu kremi önerdi. Bunu aldık. Bu kremi seçmemdeki en büyük etken cildi sivilcelendirmeden nemlendirmesi oldu. Bir de kokusuz olması. Çünkü yüzde göz çevresine de uygulayacağım bir kremdi. Şöyle size kıvamını göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Benim ellerimde de bahar alerjisine bağlı böyle küçük küçük kabarcıklar oluyor. Ben cildiyeye de gittiğimde kortizonlu kremler önerdiler ama yan etkisi çok olduğu için çok uzun süreli kullanamadım. Güneş bahar alerjilerinde bu tip şeylerin olabileceğini söylediler. Şimdi kremi inceliyoruz. otuz gram, hani küçük gibi görünüyor ama çok azı yeterli geliyor ellerimize. Parfüm ve paraben içermemesi dediğim gibi seçme e, özelliklerimden biriydi. Su bazlı, cildi derinlemesine nemlendiriyor ve klinik olarak kanıtlanmış bir krem. Elinize ve yüzünüze ekstra bakım olan isteyen bölgelerimizi kullanabilirsiniz diyor. Göze uygulanamıyor ama göz çevresinde de kokulu kremler yanma yapıyordu kızımda. Cildi çok hassas, alerjen bir cildi var. Ama bu kremde bunu yaşamadık. Ee, bu yüzden benim de sizlere tavsiyemdir. Biz sabah akşam kullandık. Artık nasılsa durumunuz, vücudunuzun ne kadar ihtiyacı varsa siz de o kadar kullanın. Biz memnun kaldık. Reklam değildir. Kendimiz aldık. İyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.